Paşam donuyoruz, ne yapacağız? Biliyorum evladım. Dayanın paşam, hakikaten donuyoruz. O ünlü Sarıkamış Harekatı nasıl yaşandı? Birinci Dünya Harbi başlamak üzereydi. Bir Sırp e, e, Avusturya Macaristan kralının yeğenini öldürmüştü. Bu da savaşa yol açmıştı. O ona ona savaşına etmişti. Osmanlı ise hala tarafsızdı. Sabunum! Ula uşaklar, sabunum düştü. Birisi kurtar alır mı? Alır kulen. Ve Birinci Dünya Harbi'ne Osmanlı da katılmak için Rus limanlarını bombaladı. Ve Osmanlı da ittifakların safına geçmişti. Uya uşak, biz çay içik de buraya adamlar bombalıyor, ne yapek? Boş ver. Biz çayımızı içelim. Ve Sarıkamış Harekatı düzenlenecekti. Komuta Enver Paşa'daydı ve onun yanında bir adet daha komutan vardı. Ve kış olduğunda harekat durduruldu çünkü Rusların büyük soğuğuydu bu. Ve ancak öbür paşa dinlemeyerek ordusunu operasyon düzenledi. Paşam, soğuktan öldü askerlerimiz. Dur evlat, bir konuşma yapayım. Paşam, ölülerle konuşabiliyorsunuz mu? Bu olay hakkında düşünceleriniz ne? Yorumlarda paylaşın.